Buna göre Sıla bir konuşmacıda olması gereken özelliklerden hangilerine dikkat etmemiştir? Sıla o gün yeni işi için ilk sunumunu hazırlamıştı. Ancak çok heyecanlıydı. Sunum günü geldi. Sıla sahneye çıktı ama elleri titriyordu, sesi kısıktı ve yere bakıyordu. Sunumu bitirdiğinde istediği etkiyi yaratamadığını fark etmişti. Onu izleyenler sunumdan çok Sıla'nın gergin tavırlarına odaklanmışlardı. Sıla yaşadıklarından sonra salondan hızla ayrıldı. Peki bakalım Sıla bir konuşmada olması gereken hangilerine dikkat etmemiş? Bir kere yere bakıyorsa insanlarla göz teması kurmamıştır. Dolayısıyla bir numaraya dikkat etmemiş. Ses tonunu iyi ayarlamama ve vurgulamaya dikkat etme. Bakın sesi kısıktı dedi. O yüzden iki numaraya da dikkat etmemiş. Anladığı konuyu jest ve mimiklerle destekleme. Elleri titriyormuş. Dolayısıyla bunu da yapamamış. Yani Sıla bunlardan herhangi birini yapamamış. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu açıklamada Lale Devri'nde aşağıdaki alanların hangisinde yenilik yapıldığı söylenemez. Osmanlı'da batılı anlamda oluşturulan ilk kurum itfaiye teşkilatıdır. Bir itfaiye kurulana kadar Osmanlı Devleti'nde itfaiyenin yerine getirdiği işleri karakoldaki askerler ile halk yapıyordu. Halk ahşap evlerin çok olduğu İstanbul'da özellikle büyük yangınlarda yetersiz kalıyordu. Osmanlı'da ilk itfaiye olan Tulumbacılar Ocağı Lale Devri'nde kuruldu. Ayrıca Lale Devri'nde Avrupa ülkelerini yakından tanımak amacıyla Paris, Londra ve Viyana gibi Avrupa başkentlerine geçici elçilik heyetleri gitti. Bu dönemde yirmi sekiz Mehmet Çelebi elçilik göreviyle Fransa'ya gönderilmişti. Elçilik heyetinde yer alan Mehmet Said Efendi Fransa dönüşü bin yedi yüz yirmi yedi yılında İbrahim Müteferrika ile İstanbul'da ilk Osmanlı matbaasını kurdu. Lale Devri'ndeki gelişmeleri beraber gördük. Peki bakalım hangisinde yenilik yapıldı söylenemez diyor. Buradan sevgili arkadaşlar elçilikler açıldığına dair bilgiyi gördüğümüzden dolayı siyasi yeniliklerin yapıldığını söyleyebiliriz. Yine burada matbaa açıldığı vurgulandığı için kültürel yeniliklerin yapıldığını söyleyebiliriz. Yine burada toplumu ilgilendiren bir e, itfaiye teşkilatından bahsettiği için toplumsal yenilik yapıldığını da söyleyebiliriz. Ancak Lale Devri'nde ekonomik bir yenilik yapıldığı metne göre çıkmayacaktır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Seyyahın bu anlatımında Türkler ile ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Birkaç ormandan geçtik, çok sayıda köy gördük. Bu köylerde bizi çok iyi ağırladılar, yemek verdiler. Yolcuları rahatlatmak ve yedirmek adeti Müslümanların en şerefli adetlerindendir. Türkler bir hayırsever olarak asla teşekkür beklemez ve karşılığında istemezler. Peki bakalım Türklerle ilgili buraya göre neye ulaşabileceğiz? Dürüst oldukları. Buradan dürüstlükle alakalı herhangi bir şey çıkmayacağı için o yüzden biz bir numarayı alamıyoruz. Bir olanları sildiğimizde Adana ve Ceyhan'dan kurtuluyoruz.
Misafirperverliğe önem verdikleri, bakın burada ne demişti? Bizi çok iyi ağırladılar. Bu cümle beni Türklerin misafirperver olduğuna götürür. iki numarayı kesinlikle buraya göre yorumlayabiliriz. üç numara çalışkanlıklarıyla tanındıkları. Burada bizi çok iyi ağırladılar ve yemek verdiler derken sadece misafirperverlik ve konukseverlik vurgulanmıştır. Çalışkanlıklarıyla tanındıklarına dair bir bilgi çıkmayacağı için üç numarayı almıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanayi inkılabı birçok yerde fabrikaların kurulmasını sağlamıştır. Fabrikaların kurulduğu yerlerdeki küçük yerleşim yerleri iş gücü ihtiyacından dolayı, hemen şurayı çizelim, oldukça fazla göç almış ve bu yerlerde hızlı bir şekilde nüfus artmıştır. Almanya'da Hamburg, Marsilya, İtalya'da Milano, A B D'de New York, Japonya'da Osaka kentleri sanayi faaliyetlerine bağlı olarak büyümüştür. Sanayi inkılabıyla liman kentleri ve demiryolunun geçtiği yerleşim yerleri gelişmiştir. Yeni yapılan demiryolu hatlarında yeni şehirler ortaya çıkmıştır. Sanayi inkılabından sonra artan maden ve kömür ihtiyacına yönelik daha büyük madenler açılmıştır. Madenlerde çalışacak gerekli iş gücünün karşılanması için madenlerin yakınına madenin büyüklüğüne göre irili ufaklı şehirler kurulmuştur. Peki bakalım metni okuduk, hangisi söylenemezi sordu bize. Sanayi inkılabı dünyada yerleşme ile ilgili önemli değişimlere yol açmıştır. Kesinlikle doğru. Bakın iş gücü ihtiyacından dolayı oldukça fazla göç alan şehirlerden bahsetti. Bu da sanayi inkılabının yerleşmeyi etkilediğine bize bir kanıttır. İnsanların yerleşim yeri seçiminde sanayi, ulaşım ve madencilik gibi beşeri faktörler etkili olmuştur. İlk bölümde bunu söyledi. İkinci bölümde demiryolu liman kenti diyerek ulaşımdan bahsetti. Son bölümde maden ve kömür ihtiyacı madencilikten bahsetti. Yani bu bilgi de doğrudur. Nüfus artışı var olan yerleşmelerin büyümesini, ulaşımda yaşanan gelişmeler ise yeni yerleşimlerin kurulmasını sağlamıştır. Bakın zaten olma olan yani küçük yerleşim yerleri gittikçe nüfusu kalabalıklaştı dedi. Ve burada e, ulaşımla ilgili yeni demiryolu hatları yeni şehirleri ortaya çıkardı dedi. O yüzden C'ye de ulaşırız. Ancak D'ye baktığımızda sanayileşme ile yeraltı kaynakları yerleşmeyi etkileyen en önemli faktördür. Sanayileşme ile evet bizim için şehirleşme hayatımıza girmiş ama yeraltı kaynakları en önemlisi mi bilmiyoruz. Dolayısıyla buradan bu yorumu çıkaramayacağımız için cevap D şıkkı olacaktır. Bu grafik değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Grafik neyi gösteriyormuş hemen bakalım. Türkiye'de yaş grubuna ve cinsiyete göre nüfus. Sağ tarafta pembe renkli kadınları görüyoruz. Sol tarafta yeşil renge yakın renkli erkekleri görüyoruz. Bakın burada milyon cinsinden sayı verilmiş. Burada da yaş grupları ortada verilmiş. Peki bakalım.
A. Yaş gruplarına göre en fazla nüfus beş dokuz yaş arasındadır. Bakın en fazla çıkıntıyı burada beş dokuz yapmış. Dolayısıyla burası bizim için doğru bir bilgidir. O yüzden buna ulaşabiliriz. Kadın ve erkek nüfusu birbirine yakındır. Dikkat ederseniz tablonun sağ tarafıyla sol tarafındaki sütunlar genel itibariyle birbirine çok benziyor. Simetrik gibi duruyor. Dolayısıyla birbirine yakındır bilgisi doğrudur. Birbiriyle aynı demedi, yakın dedi. Dolayısıyla bu doğru bir yorum olacaktır. on beş altmış dört yaş grubu toplam nüfus içindeki en büyük paya sahiptir. Şimdi bakın on beş altmış dört yaş grubu dedi. Yani bizim şuradan itibaren alacağız altmış dörde kadar. Yani hangi gruptan bahsediyor? Tam olarak şu gruptan bahsediyor sevgili arkadaşlar. Biz bu gruba çalışan çağı diyoruz. Olgun nüfus diyoruz. Dolayısıyla en büyük grup bu gruptur. Yani sıfır on dört grubundan daha büyük. altmış beş üzerinden daha büyük. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. doksan ve üstü yaş grubunda erkek nüfusu kadın nüfusundan fazladır diyor. Bakın doksan ve üstü yaş grubuna baktığımızda erkeklerin daha az olduğunu ama kadınların daha fazla olduğunu buradan görebilirsiniz. Burada ulaşılamaz olarak, yanlış olarak verilen sorumuzun cevabı D şıkkıdır diyoruz. Bu genel A haberinde bahsedilen göç ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Tarım işçilerinin zorlu mesaisi başladı. Türkiye'nin tarım alanları büyüklüğü bakımından önemli bir yere sahip olan Şanlıurfa'da makinelaşmanın artmasından dolayı binlerce aile geçimini sağlamak için tarım işçisi olarak batı illerine göç vermek zorunda, göç etmek zorunda kalıyorlar. İlkbaharda aileler soğan, sarımsak, şeker pancarı ve fındık üretiminin yoğun olduğu bölgelere göç ediyorlar. Yılın sekiz ayı çeşitli bölgelerde zor şartlarda çalışarak geçiren tarım işçileri Kasım ve Aralık aylarında memleketlerine dönüyorlar. Peki bakalım mesafesine göre iç göçtür. Kesinlikle doğru, çünkü ülkemizin bir yerinden batı illerine gidiyorlar dedi. Dolayısıyla buradan iç göç olduklarını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir olmayanı D şıkkını eleyebilirim. Mevsimlik göç türüne örnektir. Doğrudur. Mevsimlik göç yılın belli döneminde, bakın ne dedi? sekiz ayını çalışma bölgesinde, geriye tekrardan memleketlerine dönüyorlar. Dolayısıyla bu mevsimlik göçü örnektir. Belli bir zaman gidip belli bir zaman eski yerine dönmek mevsimlik göçtür. bir iki kesin doğru olduğu için bunları da eleriz. üçe bakalım, emin olalım. Oluşumuna göre zorunlu göçtür. Zorunlu bir göç değil. İsteseler yapmazlar. Zorunlu göç demek bir sebepten dolayı mecburen göç etmek demektir. O yüzden burada mecburiyet yok. O yüzden üçü almıyoruz. Cevabımız B şıkkı diyoruz.
Bu metinde söz edilen durum ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Hemen bakalım. Ayça yeni doğan yeğenini görmek için Ankara'dan İngiltere uçakla gidecektir. Havaalanına geldiğinde uçağın rötar yaptığı saatte kalkmayacağını öğrenir. Hiçbir gerekçe belirtmeyen havayolu şirketi sürekli uçağın rötar yaptığını açıklar. Saatlerce havaalanında kalan Ayça duruma çok öfkelenir ama elinden bir şey gelmez. Aklına haberlerde izlediği yurt dışı seyahatlerinde günlerce havaalanında uçağını beklemek zorunda kalan insanlar gelir. İnşallah benim de başıma gelmez diye düşünerek sabırla uçağının kalkış saatini beklemeye devam eder. Peki bakalım hangileri yorum olarak yapılabilir dedi. Kişilerin seyahatlerinin zaman olarak kısıtlanması yerleşme özgürlüğünü ihlal eder. Bu bir yerleşme özgürlüğü değildir. Seyahat özgürlüğünün ihlalidir. Dolayısıyla bir numarayı buraya göre alamayız. Geçerli bir sebep olmadan kişileri saatlerce havaalanında bekletmek seyahat özgürlüğünü kısıtlayan bir durumdur. Kesinlikle doğru. Bakın herhangi bir gerekçe belirtmeden burada rötar yaptığını söylemiş. Dolayısıyla seyahat özgürlüğü kısıtlanmış. iki numara kesinlikle doğru. Devam ediyorum. Havayolu şirketlerinin seyahat özgürlüğü kısıtlama hakları vardır. Bu metinden havayolu şirketlerinin kısıtlama hakkına sahip olduklarına dair herhangi bir yorum çıkaramayız. Dolayısıyla üç numara bizim için yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı sadece ikinin olduğu A şıkkıdır. Buna göre El-Harezmi aşağıdaki alanların hangisinde çalışmalar yapmamıştır? Aşağıda El-Harezmi'nin yaptığı çalışmalarla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Yazdığı Cebir kitabı yüzyıllarca Avrupa üniversitelerinde ders kitabı olarak okutuldu. Cebir'in atası olarak tanındı. Sıfır rakamını buldu. Avrupalıların Hint sayı sistemine geçmelerini sağladı. Şehirlerin ve okyanusların konumları, çeşitli boylam daireleri hakkında önemli bilgiler içeren kitap yazdı. Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'ün hareketlerini gösteren bir kitap yazdı. Arkadaşlar bakın cebir ve sıfır rakamını anlattığı bölümden El-Harezmi'nin matematikle ilgilendiğini anlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Şehirlerin konumları ve boylam daireleri hakkında bir kitap yazdıysa coğrafya bilimiyle ilgilenmiştir. Son olarak gezegenleri incelediyse astronomi bilimiyle ilgilenmiştir. Çünkü bunlar bu şekilde yorumlanacaktır. Ancak felsefe, düşünce bilimiyle alakalı herhangi bir çalışma göremiyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. Bu metinden hareketle yazı ile ilgili hangisi söylenemez? Yazı Mezopotamya uygarlıklarından biri olan Sümerler tarafından icat edildi. Milattan önce üç bin iki yüzlü yıllarda bulunan yazı ile birlikte tarihi çağlar başladı. Tarımsal ürünlerin üretimi, dağıtımı, toplanması, vergilendirilmesi başta olmak üzere ticaretin kayıt altına alınması ihtiyacı doğdu. Bundan dolayı Sümerler tarımsal ürünlerin toplandığı tapınaklarda kayıtları tutabilmek amacıyla yazıyı kullandılar. Kimin hangi ürünü ne kadar ve ne zaman getirdiği ile ilgili bilgiler kil tablet üzerine çivi yazısıyla yazıldı.
Tarımsal ürünlerin kayıt altına alınmasının yanında ticarette, bilimsel çalışmalarda, astronomi gözlemlerinde, tarih kayıtlarında da yazı kullanıldı. Peki hangisi söylenemez? Bilgilerin kaydedilmesi ve korunmasını sağlamıştır. Bakın ne dedi? Tarımsal ürünlerin üretimi, dağıtımı, toplanması, vergilendirilmesi, kayıt altına alınması. Dolayısıyla biz buraya göre A'yı kesinlikle alırız. Birçok alanda kullanılmıştır. Tarım alanından bahsetti, bilim çalışmasından, ticaretten, astronomi alanından. Bakın farklı alanlarda kullanıldığını da vurguladı. O yüzden B'ye de ulaşırız. İhtiyaç sonucunda bulunmuştur. Bakın bu e, hani zikkurat denilen yapılar vardı ya, oradaki tapınakların altına getirilen ürünlerin kaydını tutabilmek amacıyla yazıyı kullanmışlar. Yani bu da zorunluluk olduğunu gösterir. Ancak D'ye bakalım. Günümüze ulaşmasında farklı uygarlıkların katkısı olmuştur. Normalde doğru bir bilgi ama bu metinden çıkacak bir bilgi değil. Dolayısıyla buradan söylenemez olarak verilen sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Bu açıklamadan hareketle El Cezeri ile ilgili hangileri söylenebilir? El Cezeri yaptığı otomatik makinelerle robot bilimi ile sibernetikle Doğu ve Batı dünyasını derinden etkiledi. Otomatik makineler Leonardo da Vinci başta olmak üzere çok sayıda bilim insanına ilham verdi. Su ile işleyen ve aralıksız çalışan bir flüt yaptı. Ünlü kitabı Kitabül Hiyel'de, düzen kitabında su saatleri, havuz, fiskiye, müzik otomatları, su pompaları, otomatikçi, otomatik hizmetçi ve daha birçok otomatik makinenin yapımı hakkında bilgiler bulunmaktadır. El Cezeri'nin çalışmaları robot teknolojisinin gelişmesinde önemli bir adım olmuştur. Peki bakalım, robot teknolojisi ile ilgili ilk kitabı yazdı. Buradan bakın baktığımızda evet El Cezeri'nin robot bilimiyle ilgilendiğini görüyoruz ama yazdığı kitap robot biliminin ilk kitabı mı onu bilemiyoruz. Dolayısıyla bir numarayı almıyorum. Bir olanları sildiğimde zaten cevaba ulaşıyorum ama emin olalım, iki üçe bakalım. Mekanik alanda çalışmalar yapmıştır. E, otomatik makineler. Makine mekanik alan demektir. O yüzden ikiyi alabiliriz. Bilimsel çalışmalarıyla farklı uygarlıkları etkilediği. Bakın ne dedi? Leonardo da Vinci gibi kişileri etkiledi. Hatta Doğu ve Batı'yı etkiledi diye de burada söyledi. O yüzden üç numarayı da alabildiğimize göre cevabımız iki üçün olduğu C şıkkı olacaktır.